Merhabalar sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili kardeşlerim. Ankara'dayız, Kurtboğazı Barajı'nda piknik alandayız. Sizlere şöyle bir göstereyim dedim. Güzel bir yer. Çeşmeler ve çok güzel piknik alanı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf çam ağaçları. Çok güzel meşe ağaçları. Ve sizlerle şimdi güzel bir video yapacağız. Ve bu videomuzu şöyle bir etrafı gezeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Kurtboğazı Barajı Ankara'ya 35 kilometre, Kızılcahamam'a 23 kilometre. Şurada da mescit, lavabolar hepsi mevcut. Her yerde mangal yerleri var gördüğünüz gibi. Her türlü tedbir alınmış. Şimdi sizlerle birlikte Onvo'yla daha önce tanıtımını yaptığımız elektrikli scooter'ımızla Onvo'yla güzel bir tur yapacağız. Şöyle manzarayı da size gösterelim. Aşağısı baraj arkadaşlar. Kurtboğazı Barajı. Evet, Onvo'muzla şu şekilde ışığımızı açtık ve şimdi yola çıkacağız arkadaşlar. Evet. Bu şekilde şimdi biraz topraklı yoldan geçiyoruz. Evet, şöyle etrafı sizlerle birlikte bir gezelim arkadaşlar. Bakın burası mescit ve lavabolar. Şöyle aşağıya doğru gidiyoruz. Evet, güzel bir orman. Çok güzel bir yeşillik. Mis gibi bir hava var arkadaşlar. Tam piknik yapılacak. Ankaralıların büyük şehrin stresinden kurtulacağı güzel bir yerdeyiz. Daha çok meşe ağaçları ve aynı zamanda çam ağaçları mevcut. Evet, şöyle bakın. Arkadaşlar, oturma yerleri var. Mangallar var. Tabii ki her türlü tedbir alınmış ama her şey insanların, piknik yapan insanların elinde. Lütfen dikkat edelim. Elimizdeki sigaraları ve benzeri yanan ateşleri Kuru odunların içine atmayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz çabuk ateş alabiliyor. Ormana zarar verebiliyor. Evet, Onvo'muzla şu an 22 kilometrede yokuş çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Her yer gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın mangal alanları. Şimdi şöyle baraja doğru geldik. Evet, burası da baraj alanı arkadaşlar. Evet, size şöyle barajı da gösterelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir Kurtboğazı Barajı. Evet. Orman ve ormanın arkasında güzel bir baraj. Evet. Şimdi yine Onvo'muzda, elektrikli skuterımızla yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir yüksekteyiz. Tepeye çıktık. Evet. Sizlerle birlikte şöyle bir turlamaya devam edelim. Evet. Bakın burada da çok güzel çardaklar var. Piknik alanı. Bugün hafta içi olduğu için arkadaşlar sakin. Hafta sonu hemen hemen yer bulunamayabiliyor. Şöyle. Evet, sağ tarafımız baraj. Sol taraf çardaklar, orman. Çok güzel bir görüntü. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Evet, sizler için Ankara Kurtboğazı Barajı'nın tanıtımını yapalım dedim. Bilen arkadaşlar zaten biliyordur. Bilmeyen arkadaşlarımıza da tanıtım amaçlı göstermiş oluruz. Evet, bakın burada da karavanlar var. Şöyle. Her yerde çeşmeler var arkadaşlar.
Evet, şöyle bakın. Ankara Büyükşehir Belediyesi. Şurada da karavan. Suya girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Evet, şöyle barajı da gösterelim. Bayağı güzel bir orman ve baraj var arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Evet. Aşağıda da çardaklar var. Piknik yerleri. Ve güzel bir orman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Onvo'yla yolculuğumuz devam ediyor. Şöyle aşağıya doğru yavaş yavaş iniyoruz. Güzel bir piknik alanı. Güzel bir gezi alanı. Tellerle çevrilmiş bu taraflar. Çok güzel bir orman. Gördüğünüz gibi. Her yer çok güzel, müsait. Güzel bir hava, temiz bir hava. Evet, burada güvenlik kulübesi var. Güvenlik olayı çok güzel. Devamlı ATV'lerle güvenlik geziyor. Sıkı bir kontrol var arkadaşlar. Temizlik bakımından da bayağı bir temizleyen arkadaşlar var. Her yeri temizliyorlar. Şu an hızımız 30, yavaş yavaş iniyoruz.
Evet, ağır ağır iniyoruz arkadaşlar, geze geze. <clears throat> Evet, biraz soğuk su içmişim. Sesim de biraz kısık. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, bizim çocukluğumuz Kızılcahamam civarında geçtiği için buraları çok iyi bilirim. Hatta şurada askerin yeri derlerdi. Güzel bir havuz vardı. Havuza girerdik. Babam bizi buraya getirirdi. Burada yüzerdik arkadaşlar. Ben size şimdi orayı da göstereceğim. Tabii ki eski halinden çok az bir eser kalmış. Hemen hemen çoğu yıkılmış. Dağ erikleri, dağ elmaları çok yerdik arkadaşlar. Burada yabani dağ eriği, ahlat hepsi olur. Evet, bakın burası işte askerin yeri dediğim. Eskiden havuza girdiğimiz yerde arkadaşlar. Buradan aşağıya soyunma odalar vardı. Orada üstümüzü değiştirir, mayomuzu giyer ve havuza girerdik. Evet, şuralarda yemek salonuydu. Yemek yemek için. Buralarda herkes yemeğini yerdi arkadaşlar. Evet. Eski anılarımızı hafiften tazelemiş olduk. Şöyle bakın. Şuralar aşağısı havuzdu. Ön taraf. Evet, Onvo elektrikli bisiklet hakkında da biraz bilgi verelim. Daha önce tanıtımını yapmıştık. Gerçekten arkadaşlar aldığımız günden beri çok memnunuz. Yani ben 90 kiloyum, beni bile çok rahat taşıyor. <laughs> Onu söyleyeyim. Evet, güzel bir orman yolu. Videoyu izleyen arkadaşlarımız da biraz şehrin stresinden kurtarmıştır bu video umarım. Temiz bir hava. Çok güzel, insan gezmeye doyamıyor gerçekten arkadaşlar. Evet, bayağı da bir motor gibi sesi çıkıyor gördüğünüz gibi gaza basınca. Koltuğu çok rahat. Koltuk tanıtım videomuzu da size göstermiştik. Ona da bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bakın burada da yabani elma ağacı. Küçükken çok toplardık. Dağlarda olur. Çok güzel sulu olur arkadaşlar. Bayağı bir sulu olur. Yabani elma. Şöyle göstereyim size. Sarı olur, çok güzel. Sulu bir elmadır arkadaşlar. Küçük olur ama bayağı bir suyu çıkar. Çok lezzetlidir. Şöyle birkaç tane toplayalım. Yeriz. Evet, gördüğünüz gibi yiyen olmadığı için hep dalın altına dökülmüş. Köylerde yetişen arkadaşlar, büyüyen arkadaşlar bunları çok iyi bilir. Yabani elma, sarı elma çok lezzetli olur. Evet, gördüğünüz gibi her yer orman. Onvomuz da burada arkadaşlar, bakın. Çok kaliteli bir elektrikli bisiklet olduğunu söyleyebilirim. Elektriği de bayağı gidiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bayağı bir geziyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Sizlere Kurtboğazı Barajı'nı şöyle bir tanıttık. Değişik bir video oldu. En azından bir etrafını göstermiş olduk. Gelmek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir piknik alanı arkadaşlar. Çok güzel. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere.